Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çanta videomuzun ikinci kısmındayız şimdi. Hatırlayın son sıramızı örmüştük, son hepsini tek örmüştük sarımızla. Şimdi burada birleştirme yerimizi yaparken farklı renkteki ipime geçeceğim. Ben bu çantamda turuncu rengi kullanacağım. Bakın bu şekilde arkaya battım yine gizleme noktama ve diğer ilmeğimi de alıp içerisinden geçirerek turuncu ipime başlayarak öreceğim. Burada şu şekilde yapacağız. Bakın ilk sıramız gördüğünüz gibi. Hemen ilkin, pardon birinciye değil ikinciye turuncuyla bir tane uzun batacağız. Sonra hemen yanındaki boşluğa, bu arada iplerimi arkaya alarak örüyorum. Sarı ipimi de sadece bir sıra öreceğim. Bir tane de buradaki boşluğa ördükten sonra sarı ipimi bırakıyorum. Sadece turuncu ipimi içeri alıyorum. Çünkü sarı ipimle sarıya geçtiğimde buradan devam edeceğim. Bakın bu şekilde yanındaki boşluğa battım. Sonra yanındaki boşluğa değil, onun tam başak şeklinin tam ortasına, ikincisinin ortasına batarak bakın bu şekilde alıyorum. Hemen tekrar boşluğa batıyorum yanındakinin. Sonra hemen yanındaki boşluğun orta ikinci başağına batarak bu sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Evet, çantamın turuncu sıramın ilk sıramı bitirdim, tamamladım. Şimdi kısa ördüm gördüğünüz gibi. Şu noktaya uzun batacağım. Ve bakın uzun battıktan sonra birleştirme yapmayacağım. Artık bu modelde birleştirme yapmayacağım. Bu model böyle sola doğru kayarak kendini tamamlayacak zaten. Normal battım ortasına ve bakın şurada bir boşluğum oluştu. İki uzun arasında bir boşluk oluştu ve boşluğuma battım. Şimdi burada şu boşluğa battıktan sonra bakın şu orta yerimiz oluştu. Kısa battığımız noktanın tam ortasına batarak uzun oluşturuyoruz. Sonra bakın her sırada sarıdan bir tane öreceğiz. Her sırada, çünkü sarı da böyle sola doğru kayarak içine gizlenmiş olacak. Çirkin bir görüntü olmayacak içeride de. Şimdi şuradaki boşluğa da batıyoruz. Bir tane sarıdan öreceğiz. Sonra sarıyı arkadan bakın bir tane ördükten sonra bırakıyorum. Boşluğa battım. Tekrar buradaki boşluğa batıyorum. Artık boşluklara batarak başak şekli vermeyeceğiz. Burada minik fıstıklarımız olacak gördüğünüz gibi. Şuradaki tam ortalarına batacağız. Ve uzunun kenarında kalan boşluklara. Bakın tam ortaya battık. Sonra şuradaki kalan boşluğumuza da batarak turuncudan toplamda 5 sıra öreceğim, tamamlayacağım. Şimdi ikinci sırama geldim ama şunu da hatırlatmak istedim. Bakın şurası normalde sarı ile birleştirme noktamdı. Şimdi buradan 5 sıra öreceğim dediğimde şimdi 2 sıra ördüm. Bu modelin sırasını sayarken şu uzunları sayacağız. 1, 2. Bakın burada bir tane kalmış ve şurası benim artık birleştirme noktam olacak. Yani sayıyı tamamlayacak. Sayı tamamlandığında modelinizin bittiğini zaten anlıyorsunuz. Bakın Her yerde 2 oldu. 1, 2, 1, 2, 1, 2 ve 1, 2 şeklinde ikinci sıramız tamam oldu. Eğer farklı bir renge geçeceğimiz sırada şu noktadan değiştireceğiz. Ama normalde birleştirme noktamız sarıda bu taraftaydı ama bu dediğim gibi turuncuda birleştirme olmayacak. Bu şekilde uzunları sayarak, kayarak örgümüzü tamamlayacağız. Evet, şimdi 5. sırama geldim. 5. sırama bakın, bu turuncu ördüğüm kısımda, küçük fıstıkları ördüğüm kısımda hiçbir gizleme birleştirme yok. Normal yuvarlak örerek bunu tamamlıyoruz. Bunun gizleme ve birleştirme noktasını şuradan anlayacağız. Zaten hiç belli olmuyor. Hep örerek devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane burada var. 1, 2, 3, 4, 5 tane burada var. Yani bütün en azından 3 sıra saydığınızda 5 tane eşit olmalı. Yani şu birleştirme noktam bakın gördüğünüz gibi şu sola kaydı. Şimdi burada 6. uzunu öreceğim. 6. uzun da sarıyla olacak. Yani 5 tane turuncu sıramı tamamladım. Bakın şu küçükte ipimin rengini değiştireceğim. Küçüğümü turuncuyla battım. Geçerken ipimin rengini sarıyla değiştiriyorum bu şekilde. Ve alta baktığınızda bakın gizleme yeri bu şekilde kayıp gidiyor. Şöyle göstereyim, daha belli olacak. İçeriden gizleme noktası böyle sola doğru kayarak gidecek. Şimdi sarıya geçtim ve sarıyla devam edeceğim. Sarıyla uzunla batarak bakın yerime sarı rengimi değiştirdim. Bunu siz istediğiniz desen ve renkle devam edebilirsiniz. Desen pardon, istediğiniz rengi istediğiniz sayılarla kullanarak örebilirsiniz bunu. Ama ben 5 tane turuncu, 10 tane sarı ve 5 tane turuncuyla bu çantamı tamamlayacağım. Şimdi sarıyla örerek yaklaşık bir 10 sıra bakın bu şekilde yine sarıyla da aynı teknik, farklı bir teknik değil. Aynı boşluklara batarak. Bu arada turuncu ipimi bir sıra öreceğim. Evet, onu da unutmayayım. Bakın fazla ördüm burada. Şurada bir tane örmüştüm turuncumu. Turuncumu artık arkadan bırakıyorum. Sarıyla devam edeceğim. Bir uzun bir kısa örerek sarıdan 10 sıra tamamlayacağım.